Daha temiz ve daha yaşanılır bir Bozova için Bozova Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri larva ve başta olmak üzere karasinek ve sivrisinek ile mücadele için ilaçlama çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.
Yaz aylarında gecelerin kabusu olan ve uykuları bölen sivrisinek, karasinek ve diğer haşerelere karşı Belediye Başkanı Suphi Aksoy'un talimatları doğrultusunda Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri Bozova Merkez Mahalleleri olmak üzere tüm kırsal mahalle ve mezralarda belirlenen program dahilinde ilaçlama çalışmalarını gece geç saatlere kadar sürdürüyorlar. Halkın sağlığını düşünerek yaz aylarının kara kabusu olarak sivrisinek ve karasinekle mücadele eden altı ekiple Bozova ilçe genelinde girilmedik sokak, cadde ve mezra bırakılmadan ilaçlama çalışmaları tam hız devam ediyor. Teknik donanımlı araçlar ile çalışan deneyimli belediye personeli gün içinde ve gece geç saatlerde düzenli olarak ilaçlama çalışmaları yapıyorlar.